Ay bulutlar arasında. Gece zifiri karanlık. Uzaklarda yanan bir ışık var. Bir ateş böceği, bir de ben uyanık. Karşı kaldırımların bekçisiyim. Yıldızsız gecelerdeyim. Vampirler yurdunda. Kendi kanımı emmekteyim. Bir çare sarılmışım gecelerin koynuna. İncin uykuda bedenim beyine yük. Yalnız ruhum ayakta. Bedenim beyine yük. Yalnız ruhum ayakta. Neyin peşindeyim? Körebe misali. Bir adımlık yolu bir asırda tüketmekteyim. Takılmışım kahpe felek peşine, sürüklediği yere gitmekteyim. Takılmışım da kahpe felek peşine, sürüklediği yere gitmekteyim. Ummanlara dalmışım, gelgitler içindeyim. Alemlerin günahını sanki bana yüklemişler. Tek başıma çekmekteyim. Tek başıma çekmekteyim.